Evet, şu soruya bakalım. Bu soruda iki tahta çubuk verilmiş. Bu çubuklar eşit uzunlukta parçalar haline getirildiğinde toplam 6 parça oluşmaktadır. Ne demek istemiş? Var mı anlayan? Bu 45 santim, bu x santim, x'in alabileceği. Bu çubuklar eşit uzunlukta parça haline getirildiğinde toplam 6 parça oluşmaktadır. Acaba şu 45'i mi katı olarak?
Hocam, bence altı parça dediğine göre çarpma yapmayacak mıyız?
Hı.
Mesela bir çubuğun çünkü 45 santimetre diyor.
Bu bir mi acaba işte bir çubuk? Bunlar mı yan yana geliyor? Onu anlamadım. Bazen sorularda böyle saçmalıklar olabiliyor maalesef. Aşağıda uzunlukları hani ifade eksikliği olabiliyor. İki tahta çubuk verilmiş diyor. Bu çubuklar. O zaman iki olan şu eşit uzunlukta parçalar. Uzunlukları ifade eden. Şu 45 ve x eşit uzunlukta parçalar haline getirildiğinde toplam 6 parça oluşmaktadır diyor. O zaman ikisi, evet, öyle görünüyor. İkisinin ortak bölenini alıp 6 parça oluşturmamız gerekiyor herhalde toplamda. Atıyorum işte 45 öyle bir alacaksın ki mesela atıyorum 45 olsa bir parça buradan gelir, 5 parça buradan gelir. 45 santim olsa bir parça. İşte 45 değil de 45'i 3'e böl, 15 santim olsa 45'i 3'e şey 15'e böldük için 3 parça oradan gelir. Geriye kalan 3 parça da buradan olur. Şeklinde düşünsek 45 işte 15 9 olsa 9 santim olsa 9'a da bölünüyor ya. 45 9'a böl, 5 parça oradan, bir parça buradan.
3'e böl 3 santim olsa zaten olmaz. Neden? Toplam o 45'i 3'e bölsek 15 parça olur. O zaman şunları değerlendirelim. Şu durumları değerlendirelim. En büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı x'in. O zaman 45 çarpı 5 olsa, 45 alsak bir parçayı, 5 parçadan olsa 225. Evet, böyle anlaşılıyor. 225. Bu en büyük olur. En küçüğe bak. Bu 3 olsa, bu da 3 olsa 45 çarpı 3 parça 3 parça 6 parça daha fazla olur. Bu 5 parça bu bir parça olsa 6 parça 45 çarpı 6 öyle mi oluyor acaba? Düşünüyorum ama. Ha, şeyi alsak şunu. Şu 3 dediğimiz şey şu. Şimdi bu 3 parça olsa bir parça 15'ti. 15 çarpı 3 45. 15 çarpı 3 45 olur. 45 45 90 olur. 9 kere 5 45. 9 kere 1 9. Topla 54. O zaman en küçük 54 alsak 225 54 279. Bir yerde hata mı oldu acaba? Ben böyle düşündüm ama farklı düşünen var mı?
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Sadece X soruyor. 45'in uzunluğunu şeyini falan sormuyor.
Ha, aynen. Doğru doğru, ikisinin toplamını aldık. X'i sorduk. Sorduğu için. O zaman 45 çarpı, yo, yine aynı. Ha, şu 54 almayacağız, evet. Şurada doğru yaptık. 225 doğru. 45 çarpı 5. Burada 9 çarpı 1 9. Topla 330 şey 234. Evet, B olur. Anladık mı? İşte sorularda bu böyle bir problem oluyor. Soruyu anlamak. Ama ifade etmek de önemli. Bazı şeyleri. Yapan var mıydı bu şekilde? Son dakikada olsa. Yapan var mıydı?
Hocam yani ben ilerledim. Sonra da zaten siz yetiştiniz diye X'i bulmaya çalışarak sizinle birlikte aynı yolda ilerledim.
Evet. Evet Ömer, anlaman önemli. Zaten gerisi kolay anladıktan sonra. Tamam, ilerleyelim. Siz de hangi konudasınız, yazın sohbetten ya da söyleyin. Hangi konuya geldiniz? Çalışıyorsanız.
Üslü ifadeler.
Üstlüğe geldin yani, evet. Geçen hafta zaten giriş yaptık.
İfadeler.
Herkes çalışıyor o zaman. Güzel. Başka ne var?
Şöyle temel sorulardan ilerleyelim diyorum. Çünkü tabii detaylı sorular da var da onlara da bakarız ileriki zamanlarda. Başka ne var? Tip sorular da iyi de. Evet, bilgilerde ne var mesela? Çarpma işleminde üstleri topluyorsun. Bölme işleminde üstleri çıkarıyorsun. Hatırlarsanız. Şu soruya bakalım mı o zaman? Şurada da bilgi verilmiş. Ne diyor? Çemberi bir noktada kesen doğruya teğet denir. Yanındaki şekilde D doğrusu K noktasından çembere teğet geçmektedir. Şuradan. Merkez burası. Buradan buraya yarı çaptır. Bunu bilmemiz lazım. Aynı zamanda yarıçapı R olan bir dairenin alanı pi r kare formülü bulunur. Pi r 3 alın. O zaman şu soruya bakalım. Çok uzun bir soru gibi de durmuyor ama bakalım. Evet, bakın bu 8. sınıfın ve 7. sınıfın ortak kazanımı. Çünkü burada işte pi r kare olması, şu teğet olması. Bunlar bilinen şeyler ama yine de bakalım. Bir uğraşalım. Bir okuyun soruyu. Bu kısım önemli.
Evet, ne bulduk? Gelsin cevaplar.
Hocam ben bunu bulamadım.
Bakalım. Şimdi burada ne yapacağız bakalım. 3 üzeri eksi 2. 3 katı olacak şekilde gidiyor. Çarpı 3 çarpı 3. Şu en küçük örüntünün yarıçapını vermiş ya. Çarpı yarıçap yani. 3 çarpı 3 çarpı R. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı R olarak gidiyor bak. Şimdi 2'de kaç tane var? Birincisinden eksik bir tane olduğu için bir tane. 3'te 2 tane 3 var. O zaman 9'da 3 üzeri 8 olacak, bir tane eksik. Çarpı yarıçap ilk duruma göre, tamam mı? Mantık bu şekilde ilerliyor. Mantığı bu, işin mantığı. Şimdi diyor 9. adımda boyalı kısmı soruyor. Şimdi ya, bu yarıçap neydi? 3 üzeri eksi 2 idi. 3 üzeri 8, 3 üzeri eksi 2, 3 üzeri 6. Neresi? Bunun yarıçapı.
3 üzeri 6 santimetre. Şimdi şu boyalı kısımları soruyor. Boyalı kısımlarda nasıl bulacağız? Şimdi kareden kare, şurası kare ya, içinde de ne var? Daire var. Çıkarırsak boyalıları buluruz. O zaman kare eksi daire diyeceğiz. Karenin alanı ne? Yarıçap ne? 3 üzeri 6. Şuraya da 3 üzeri 6 gelirse yani iki katı çap. Çap dediğin kısım karenin bir kenarı. Yani 2 çarpı 3 üzeri 6. Bunun da karesi ne olur? Yani bir kenarın karesi karenin alanı olur. 2 üzeri 2. Şu 2 üstte ya. 3 üzeri 6'nın ikinci kuvveti yani 3 üzeri 12. Eksi. Pi'yi 3 al. Formülde bak burada. O zaman yarıçap neydi? 3 üzeri 6 idi. 3 çarpı 3 üzeri 6. Yani 3 üzeri 7. Doğru mu yaptık? Bakalım. 3 üzeri 6 doğru. Doğru olarak gözüküyor gibi değil mi? Evet. Burası şimdi 3 üzeri 7'ye göre uyarlarsak 3 üzeri 5, 2 üzeri 4, 3 üzeri 7 parantezini alsak 2 üzeri 4 16 biraz büyük mü çıkıyor? 3 üzeri 5 eksi 1 olur. Bir yerde hatamız mı var? Yarıçap 3 üzeri eksi 2. Tamam. Doğru. 3 katı. 3 katı. Var mı bulan? 6. Bulan var mı? Nasıl yaptın Yusuf? Anlatır mısın?
Hocam, son yaptığınız işlemde bir hata var sanki.
Yok, sen nasıl yaptın? Söyle.
Buldun mu karenin bir kenarını bu şekilde?
Evet hocam, ben de sizinle aynı gittim.
Hı.
Ben B buldum.
Ha, şurada 2 üzeri 2 4. Şurada evet. Ama şu 3 üzeri 12 nerede hatamız var? Bak bakalım, 2 üzeri 2 4 çarpı 3 üzeri 12. 3 üzeri 6 idi. Doğru. Nerede hatamız var? Eksi 3 üzeri 7.
Hocam 7 değil 6 olması lazımdı.
Bir de pi var ya, pi r kare. Ama bir dakika, yarıçapı karesini aldık mı biz? Almadık. Bu yarıçaptı. 3 üzeri 6'nın karesi çarpı 3. Tamam. Şimdi oldu. 6 kere 2 12. Bir de burada var 13. Şuraya 13 yapacağız. O zaman 4 çarpı 3 üzeri 12 eksi 3 çarpı 3 üzeri 12. Evet. Şimdi işlem doğru diyorsun. İşlem hatası olmuş. 4'ten 3'ü çıkar 1. 3 üzeri 12'ler aynı. Evet, A olur cevap. Sen de işlem hatası yaptın o zaman.
Evet hocam.
Bir daha anlatayım mı? Bir daha özet geçiyorum. Evet, bir daha özet geçiyorum.
Hocam bir daha anlat.
Efendim?
Ben tam anlamadım hocam.
Tamam. Yarıçap 3 üzeri eksi 2. Bu örüntü dediği şey hep 3 katı gidiyor. Yani bunun 3 üzeri eksi 2'nin 3 katı. 3 üzeri eksi 2'nin 3 katının 3 katı. Şimdi şöyle bir durum var. Örüntü kaç? 3. Kaç tane 3'te çarptın? 2 tane. 1 eksi. Yarıçap. Yarıçap 3 üzeri eksi 2 çarpı. Kaç tane 3 ile çarpacaksın? 8. O zaman bunun yarıçapı 3 üzeri 6. 8'den eksi 2'yi çıkarıyoruz çarpma işleminde. Üslü sayılarda topluyoruz yani 8 eksi 2 6 yapar. Bu yarıçap. Bunun yarıçapı. Şimdi karenin alanından dairenin alanı çıkarırsak boyalı alanı buluruz. Karenin alanı ne? Şimdi şuradan şuraya yarıçap. Şuradan şuraya yarıçap. İki yarıçap bir kenar. O zaman bunu 2 ile çarp. 2 çarpı 3 üzeri 6. Bunun da karesini alırsak bu bir kenardı ya. 2 üzeri 2, 3 üzeri 6 kere 2 üstün üstü çarpılıyor 12. Bundan neyi çıkaracağız? Dairenin alanı. Yani pi'yi de 3 al diye yazmış burada zaten. 3 çarpı yarıçap neydi? 3 üzeri 6'nın karesiydi. 3 üzeri 6'nın karesi 6 kere 2 12, 1 daha 13. Bu ne? Dairenin alanı. Dairenin alanı.
Şimdi bunu parçalıyorum ben. 3 üzeri 13'ü 3 çarpı 1, 3 üzeri 1, 3 üzeri 12 diye. Yani 3 çarpı 3 üzeri 12. 3 üzeri 12 ortak parantezimden 2 üzeri 2 4. 3 çıkar. 4'ten 3'ü çıkar. Ortak parantez alınca 1. 3 üzeri 12 ortaktı zaten. Onun için cevap A olur. Anladın mı şimdi? Bir daha tekrar etmiş olduk. Anladık mı?
Anladım hocam.
Tamam. Arada ses verin ya.
Evet.
Anlamayan da yazsın ya da söylesin. Ya soruyu anlamak önemli. Zaten ondan sonraki kısım kolay. Evet, bilimsel gösterim dediğin şey şuydu. Bilimsel gösterimi anlatayım. Bilimsel gösterim. Şimdi böyle bir 10 üzeri sayı önünde de bir sayı. Örnek veriyorum. Örnek. Konuyu anlatıyorum bakın. Aynı zamanda soru çözmüyor sadece. Ne olsun? 679 çarpı 10 üzeri 8. Bu bilimsel gösterime uygundur diyebilir miyiz? Hayır. Neden? Çünkü 10 üstünün önündeki sayı 1'e eşit, birden büyük, ondan küçük olacak mutlak değerce. Yani şu kısım ondan küçük nasıl olur? 6 olur değil mi? Küçülteceğim. Şimdi bu 679'u 6 olarak kaç basamak küçülttük? Yani virgülden sonra kaç basamak var? 1, 2 basamak. Bu iki basamak küçüldüyse bunu iki basamak büyüteceksin. Bu iki basamak büyüseydi buradan sıfır alırdık. Bunu küçültürdük. Bak burası çok önemli. Özellikle buraya anlatıyorum. Yani ne oldu? 6,6 tam yüzde 79 çarpı 10 üzeri 10. Bilimsel gösterime dönüştü. Ya da ne olsun? Ee, 0 tam 709 çarpı 10 üzeri eksi 5. Şimdi bunu bilimsel gösterime lazım. 10 üzeri eksi 5 için önünde bu sayı var. Bu sayı birden küçük, birden büyük olmalı. 1'e de eşit olabilir. 10'dan küçük olacak. O zaman ben bunu ne yapacağım? Bir basamak büyüteceğim. Bu kurala uysun diye. Bu virgül alacağım. Buraya atacağım.
Çarpı 10 üzeri eksi 5. Şimdi bunu ne yaptık? Bir basamak büyüdü. Şimdi bu bir basamak büyüdüyse diğeri azalacak. Bu azalsaydı bu artacaktı. Yani onun üzerindeki. Şimdi bu büyüdüyse bu küçülecek. Kaç basamak? Bir basamak küçültmek demek. Eksi 1 ile almak demek üstü. 7 tam %9 çarpı 10 üzeri eksi 6 bilimsel gösterimdir. Anlamayan var mı? Bilimsel gösterimler öğrencilerin genel olarak yaptığı kısım. Anladık mı? Bilimsel gösterim anlamayan var mı? Var mı eksi olan? Tamam. Olan varsa söylesin. Evet, soruya dönelim o zaman. Bu soruyla yapalım. Üç sayılarda bölme ile ilgili bir soru bakarız. Köklere bakarız. Dersimizi bitiririz. Evet. Okuyalım soruyu. Yukarıda özdeş, özdeş yani birbirine aynı. İki kitabın her birinin bir yaprağının kalınlığı. Yaprak yani şuradaki kağıtların kalınlığı bu. Tamam. Bu nedir? Aynen. 2 çarpı 10 üzeri eksi 2'dir. Çünkü niye? Sen bunu 2 bölü 100 diye yazıyorsun. 2 çarpı 1 bölü 100 demek 10 üzeri şu 10 üzeri 2 ya. Üste alırsak eksi 2 de oluyor. Tamam mı? Santim bir yaprak. Yaprak. Bu kitapların her birinin bir kapağının kalınlığı ise 0,25 santim. Tamam, kalsın. Kullanacağız bunu. Şimdi kaç tane kapak var? 1, 2, 3, 4 kapak var. Bunu 4 ile çarpsan 0,25 çarpı 4 1 yapar. Bu çeyrek ya 25 bölü 100. 25 bölü 100 çarpı 4. 25 ile 4'ü çarpı 100. 100 bölü 100 1. 1 santim. Devam edelim. Her bir kitabın tamamı 320 sayfa olduğuna göre yandaki gibi üst üste konulan bu kitabın yerden yüksekliği metre cinsinden. Ha, santimden metreye çevir. Nasıl çeviriyoruz? Santim daha az. O zaman bölerek değil mi? 100'e böl. Büyükten küçüğe gitseydik çarpardık. Evet. Her bir kitap 320. Şimdi kapak 1'di. Şimdi 320 sayfa kaç yaprak olur? 2'ye bölerim değil mi? 160 yaprak olur. 160'da da bunu çarpacağım. 160 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 santim. Bir de ne var? 1 santim var.
Her birinin bir kapağı diyor ya. 1, 2, 3, 4 kapak var çünkü. Şunu yapmaya devam edelim. İşlemi. Şurası ne yapar? 320 yapar. 10 üzeri eksi 2 demek. Bu demek. 1 bölü 100 demek. Artı 1 var bir de. Şu sıfırlar gider. 32'yi 10'a böl. 3,2 idi. Araya bir virgül atıyorduk. Virgülden sonra bir basamak oluyordu. Detaylıca anlatayım. 4,2. Bir yerde hatamız var mı? Bakalım. Var. Bu nedir? Şurada bir hatamız var. Gördüm. Biri en son ekleyeceğiz de. Şunu biz bir daha 2 ile çarpacağız. İki kitap olduğu için. Kapakları zaten hesaplamıştık. O zaman ne olur? 2 ile çarptığımız zaman 640 bölü 100 artı 1. Evet. Cevap zaten D olduğu görülüyor. Nasıl yapalım? Şu 0 şu 0 gider. 7,4 artı şey 6,4 artı 1 7,4 yapar. 7,4'ü ne yapacağız? Bu santim bölü 100 diyeceğiz. O da ne yapar? 100'ü nasıl yapıyordum? 7,4 çarpı 10 üzeri eksi 2 şeklinde yapıyorduk. Anlamayan var mı? Önemli bir soru diye düşünüyorum. Evet Engin Deniz, nerede hata yaptın?
Hocam ben top şey o kısımları çarpma işlemini yaparken bir anda hata yapmışım da o yüzden.
Değil mi? İşlem hatası olduğu için gitti maalesef. Bilimsel gösterim. Tabii burada yeni nesil sorular var. Bölme işleminde de üstleri çıkarıyoruz birbirinden. Sorularda bu yapacağımız şeyler aslında hep belli. Ne diyor?
Yine bir bilimsel gösterim daha yapabiliriz. Dünya üzerinde bulunan tüm COVID virüslerinin toplam ağırlığı yaklaşık olarak 10 kilogramdır. Yapılan araştırma doğrultusunda bir COVID virüsünün ağırlığının 4 çarpı 10 üzeri eksi 38 gram olduğu hesaplanmıştır. Hesaplamalara göre dünya üzerinde bulunan COVID virüsü sayısının bilimsel gösterimi. Toplam ağırlığı bir taneye bölersek ne olur? Bak, toplam ağırlığı bir taneye bölersek ne olur? Toplam sayısını buluruz. Bak, burada üslü sayılarda bölme işlemi var. Kilogramı 10 üzeri 3 yani 1000 ile çarpınca ne oluyor? Kilogram grama dönüşüyor. 10 bölü 4 çarpı 10 üzeri eksi 38, 10 çarpı bir de 10 üzeri 3 var. Hepsini ne yaptık? Grama çevirelim. Bu da gram ya. Bu ne olur? Sayısını bulmuş oluruz. 10'u 4'e böl, 2,5. Evet, bölme işleminde ne yapıyoruz? Tabanlar aynı. 10, 10. 3'ten eksi 38'i çıkaracağız. Eksi eksi 38, 10 üzeri 41 yapar. Zaten bunun bilimsel gösterimini soruyor. Şıklarda zaten bu var. Onun önündeki sayı 2 tam onda 5 ne? Birden büyük, ondan küçük, 1'e de eşit olabilir diye kural buydu. Bölme işlemini anladık mı? Soruyu yapan var mıydı? Ben anlata anlata gittim de siz belki daha az yapmışsınızdır. Anladık mı? Yapmış mıydık? Eksiğiniz varsa söyleyin. Onlara da bakalım.